Değerli organik bahçe takipçilerimiz, 2 Mart 2025 bugün günlerden pazar, Ramazan ayının ikinci günü patates ekimi yapıyoruz. Sakarya'nın Karasu ilçesindeyiz. Kar yeni kalktı. Şu an toprak sıcaklığı patates için elverişli. Yani belki birazcık gecikmiş de olabiliriz ama şu an tam elverişli zaman diye düşünüyoruz. Ektiğimiz toprak çünkü kum olduğu için kumda tohumların aşırı su tutmasından dolayı tohumların çürümesini engellemek için biraz daha böyle toprağın hafif kuru hale gelmesini bekledik. İşte burada bu evimizin bahçesinde bir 200 metrekarelik alanın yarısında patates ekimi yapıyoruz. Şu an bir kısmını siz beklerken biz ektik. Bu şekilde kanallar yaparak kanalların içine patates ekimi yapıyoruz. Daha önce bahçemizi bir ay önce havalandırmak için bellemiştik. Toprağı kaldırdık gübreyle beraber, hayvan gübresiyle beraber belledik ve bir ay sonrasında da işte kar kalktı. Hemen onun üzerinden ekim işlemimizi gerçekleştiriyoruz. Bizim arazimizin kum olmasından dolayı bu şekilde kanallar yapıyoruz. Patates boğaz doldurumlarını yaparken daha rahat doldurum yapmak ve yumrulamaya başladığında patatesleri biraz daha toprağını yumuşatarak yumrulama işini daha da artırmak, daha verimli hale getirmek için bu şekilde yapıyoruz ama bu boğaz doldurma işleminden sonra bu işlem, bu şekil tam tersine dönecek. Patateslerin olduğu, filizlerin olduğu noktalar bu şekilde yükselecek. Ortalar kanal şeklinde kalacak. Bunları da zaman zaman verimli ne şekilde olduğunu, ne olduğunu size de göstermek amacıyla çekimler yapacağız. Patateslerimizi, tohumlarımız şu şekilde. Biz bu tohumları geçen seneden ektiğimiz patateslerden artırdığımız tohumlar. Agriye cinsi patates bunlar değerli arkadaşlar. Bu şekilde biraz tohumlarımızın kalitesi düşük olabilir. O yüzden hafif sık tohumlarımızı yerleştiriyoruz ama ortalama 20 santim arayla döşenmesi gerekiyor. Toprağı bu şekilde. Toprağımız gübreli olduğu için tekrardan bir gübre koyma ihtiyacı duymadık ama ham topraklarda hayvan gübresi <clears throat> koyulmasını tavsiye ediyoruz. Yani biz biraz da organik yaptığımız için daha çok hayvan gübresi tercih ediyoruz. Biraz zor oluyor ama yani şeyden çok zararlarıyla mücadele etmesi daha zor olacak. Organik olduğu için ilaç kullanmayacağız. İşte farklı bitki sularıyla bu işlemi gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Onları da size zaman zaman yine çekimler yaparak anlatacağız.
Biz genelde her sene bu şekilde ekim yapıyoruz ama değerli arkadaşlar, size tavsiyem patates tohumu yenebilen ama üstteki asmaları zehirli olduğundan dolayı yenemeyen bir bitkidir. Bunu bilmenizde fayda var çünkü bazen böyle şeyler oluyor hayvanların. İşte yani hayvanlar daha çok bilir de insanlar bazen böyle merak için deniyorlar. Patatesin çiçeği ve üstündeki yeşil kısımları zehirlidir, yenmez. İşte ekim işlemimizi bu şekilde devam ettiriyoruz. Daha sonra bunun üzerine 4-5 santim toprak örtüsü çekeceğiz. Yani bu örtünün eğer don olan bölgelerde birazcık daha böyle 10 santime doğru kalın olmasında fayda var ama bizim buralarda artık yavaş yavaş don olayları da bittiği için yani çok aşırı üzerini doldurma gereği duymuyoruz. Evet arkadaşlar, bu şekilde de böyle üzerine kapatıyoruz hafif. Yani yeri olmayanlar, yeri küçük olanlar bu patates ekim işlerini kovalarda, araba lastiklerinde veya ufak böyle havuz tipi yapıp içerisine toprak doldurabilecekleri yerde de kendilerini yetebilecek kadar yapabilirler. Yani bu işler deneye yanılı ama genelde çok zor olmayan işler. Yani ufak da olsa aile mutfağına katkı diyelim. Yani biz buradan aldığımız patatesle bütün sezon boyu kullanabiliyoruz. Yani şu an işte 1-2 ay belki patates satın alacağız. Onun haricindekini kendi ektiğimiz patateslerden kullanarak kışı geçiriyoruz. Bu şekilde değerli arkadaşlar. Yani biz bunları biraz daha ilkel yapıyoruz. Yani makineyle yapanlar daha hızlı ve daha iyi şekilde yapıyorlar. Biz elle yaptığımız için biraz maliyetli ve yorucu oluyor. Ama bu işin de tadı burada, keyfi burada. Hem stres atmak hem de az çok toprakla haşır neşir olmak güzel bir şey.
Arkadaşlar yani bu işi biraz daha profesyonelliğe döküp gelir de elde edebilirsiniz. Yani bu tip ürünlerin satışları genelde böyle ilaç kullanmadan, suni gübre kullanmadan ekip büyütebilirseniz bunları yani yakın çevrenizde organik ürünler tercih edildiği için insanlar artık pestisit derden bıktıkları için yani bu tip ürünleri gelip bahçenizden siz hasat ederken satın alıyorlar. Yani bunu da artık sosyal medya yoluyla duyurduğunuzda zaten bir bakıyorsunuz ki bütün ürünler satılmış bitmiş. Yani biz de birazını hepsini kendimize saklamıyoruz. Bir kısmını satıyoruz. Ve böyle olduğunda organik ürün tanıttığınızda da ve bu işi düzgün olarak yaptığınızda da bunları satmak, insanların bunlara olan tercihi daha çok oluyor. Yani bizim bunları satış fiyatımız da aşağı yukarı pazardakiyle aynı fiyat. Biz tarladan bu şekilde satıyoruz. Yani arada halcı yok, şu yok, bu yok. Böyle oldu mu kazançlı da oluyor. Bunu biraz da böyle makine yöntemiyle de yaparsanız daha da güzel olur. Dediğim gibi yani sadece biraz ilaç konusuna farklı alternatifleri denemek gerekiyor. Gübre için doğal gübreleri kullanmak gerekiyor. Yani böyle de olduğunu gördüğünüzde zaten ne kadar lezzetli olduğunu da anlayacaksınız arkadaşlar. Yani verimin de iyi olması için yani bir patatesi aynı yere iki kereden fazla ekmemek gerekiyor. Hem toprak yapısını bozuyor, hem toprakta sürekli aynı minerallerden dolayı bir süre sonra kısır döngü oluşmaya başlıyor. Yani buna da dikkat ettikten sonra mini bir aile işletmesi neden olmasın. Bu şekilde bizim evimiz de bu şekilde. Böyle mini bir bahçe içinde meyvelerimiz falan da mevcut. Yani yaz kış her şeyimiz var. Elmadan, armuttan, erikten, mandalinadan, portakaldan, çileğine kadar. Daha ilerleyen zamanlarda kavun, karpuz, domates, biber, bunların hepsini yapacağız. Bunların videolarını da sizinle paylaşacağız. Bu ilk videomuzda biraz acemice olmuş olabilir. Hatalarımız varsa özür diliyor. Hepinize teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın. Patateslerin ilerleyen zamanlardaki evrelerini de sizinle paylaşacağız. Görüşmek üzere.